Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan, bugün sizlerle birlikte buradayız. Neden diyeceksiniz? Bu bir eleştiri videosu. Yani izleyebilirsiniz. Bunu izleyin acilen. Acil bir video. Yani bir çocuğu dışlıyorlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, çocuğu o kadar dışlıyorlar ki yani aşırı fazla dışlıyorlar yani çocuğu. Ben bile üzülüyorum. Ben onu istesem banlarım. Ben onu istesem banlarım kanki. İstesem banlarım. Ben onu kanaldan banlarsam şimdi balın bakayım. Arkadaşlar yani cidden üzülüyorum. Şakası yok, cidden üzülüyorum. Ben burada geliyorum, video yapıyorum. Burada geliyorum yani Skibidi tuvalet videoları falan çekiyorum ama yani bu da bir sorun. Ben bunu istesem bakın arkadaşlar, benim tanıdığım çok fazla kişi var. Bak söylesem siz bile inanmazsınız. Çok fazla, 30-40 kişi daha var. Ama tabii ki de bunu ekip bilmiyor. Cidden de ekip bilmiyor bunu. Bunu unutmayın. Ekip bilmiyor. Ekibe söyleyemedim. Söyleyemem de yani. Üzgünüm ama söyleyemem. Bu ara şarjım 16 olmasına rağmen video geliyor. Düşünün yani, benim emeğimi de verin burada. Şimdi biz şu iki velede bir eleştirelim. İkla. Baskına gidiyorum. Gideceğim birazdan arkadaşlar. Video bitti, bitsin bir.
Arkadaşlar yani bir iki dakikalık bir sessizlik ortaya çıktı. Sinirlenirsem, bak ben sinirlenirsem, bir kere ben sinirlenirsem bu siniri kimse göremez. Aşırı pis sinirlenirim. Yani şunu bırakıyorum. YouTube bile beni banlasa ben tüm kanallarımı açarım. Oradan ona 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 bir söverim. Şu an bilmiyorsunuz ama benim şu an bir 1000 abonelik hesabım var. Arkadaşlar kanalım var. Onu açabilirsem çok güzel olur. Orada tanıdığım 40 kişi mi ne vardı? 40-50 kişi. Onları da çağırırız. Bir dalga geçeriz. Yani çok güzel olur da. Biliyorum. Yani şimdi yine gelecektir. O enayi, mal, ucube tekrar gelecektir. Böcek gibi. Oy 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 diyecektir. Maymun işte, mal işte. Boş ver. Diredin. Ya bu ne tövbe. Biz burada yani üzücü bir video çekiyoruz. Önümüze çıkan şeylere bak. O sırada ekip. Lan bu. Gizli ajan kraldır cidden de. Her şey senin sayende. Evet, videoları geliyor artık. Bir abonem arttı. Bir 170, bir 200 abone olamadım arkadaşlar. Çok sinirliyim. Cidden çok sinirliyim. Bir 1000 abone mi ne olamadık ya. Telif yiyecektim. Aga be.
Ekibi edit yapınca eski ekip aklıma geldi. Eski ekip ne diyecekseniz, bu ekip nasıl oluştu biliyor musunuz? Açıklıyorum. İlk başta Samet diye bir arkadaşımız vardı. Beni çok seviyordu. Beni aşırı seviyordu. Yani ben de arkadaş oldum, dost oldum. Edit yapıyorduk. Onunla arkadaş olduk. Bezirgen geldi sonra. Selamun aleyküm, ekibe katılabilir miyim dedi. Ben de katıl dedim. O da geldi. Vallahi Samet'le aşırı iyi anlaşıyorlardı. Yani çift sevgililer gibiydi. Aşırı arkadaş, yani aşırı yakınlardı. Aşırı seviyorlardı birbirlerini. Arkadaşlar yani sonra işte Görkem geldi. Mustafa Lo geldi. Sonra bir anda kim kayboldu? Samet. Samet'i bilmeyenleriniz vardır zaten. Ekip yeni kişiler geldi. Söylüyorum. Samet yani ekibin benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Hala da kalbimizde yaşıyor. Onu sadece ekibin eski kişileri bilir. Yani yeniler de biliyor. Yani helal olsun. Bir de arkadaşlar ikinci haberim şu. Sonra işte Samet de gitti ya. Sonra biz Mustafa Lo'yla kavga etmeden önce şey geldiydi. Eymen geldiydi. Eymen'le ben de dost olduydum. Baya yakın dost olduyduk. Sonra bir anda küstük. Tekrar dost olduk. Ondan sonra da Mustafa Lo gitti. Mustafa Lo yine bana bir kızdı, küfür etti, gitti. Sonra tekrar barıştı benimle. Sonra da şimdi de dedi ki ben ekipten çıkıyorum ya da çıkmıyorum dedi. Ben de dedim ki ekibe öyle istediğin gibi girip çıkamazsın kardeşim dedim. Ekipten attım. Sinirlendi, sinirlendim. Aynı şimdi Mustafa da izliyordur videoyu. Demeyeyim onu. Ak gibi geliyordu. Her şeyler yapıyordu. Olur. Yazalım. Sonra kim geldiydi? Sonra kim geldiydi? Sonra kim geldiydi? Hatırlamam gerekiyor. Sonra bir kişi daha geldiydi arkadaşlar. Hatırlamıyorum ama o da gitti.
Ama galiba Eymen de gidecek. Çünkü biliyorsunuz ki hani Mustafa Lo bu kişi geldi. Samet o da. Musti, Görkem, Eymen. Bunlar geldi. Bunlar bilmiyorlar. Yusuf da bilmiyordur. Yusuf inşallah hatırlıyordur. Bezirgen'le Eymen bir de hatırlamıyorsam Yusuf hatırlıyordu. Kalbimizde yaşıyor Samet. Samet tekrar bak, bu videoyu izliyorsan lütfen tekrar dön. Bir yeni bir kanal aç. Yeni bir kanal aç. Çok güzel olur. Yani güzel olur. Gelmem gerekiyor artık. Gelirsen Allah yani Kur'an çarpsın. Bak kitaba el basayım ki ağlamazsam en adi evsizim. Yani onun için gel ya. Herkes çok seviyordu arkadaşlar. Herkes çok seviyordu. Herkes diyorum, yanlışlıkla herkes dedim. Eskiler yani bizim ekibin eski kişileri çok seviyordu. Yani çok seviyorduk. Yani üzüldüm, üzgünüm. Ama cidden de maalesef gitti aramızdan. Aramızdan neden gittin kardeşim? Niye? Ben seni yani ne kadar nasıl bir arkadaşınsın? Ben seni en yakın ama en yakın arkadaşıydım. Arkadaşındım hatta. Seni çok seviyordum kanki. Gitme ya. Gel gel geri gel. Şimdi arkadaşlar. Şu kimdi? Bekleyin arkadaşlar. O çocuğu bulayım. Kendi videoma like atmamış. Yani arkadaşlar. Mustafa burayı izliyorsan görme, görme. Lütfen görme. Bilmem yani çimene mimene bas. En iyi hangisi?
Arkadaşlar bilmiyorum, YouTube'u bırakıp TikTok'a geçsem aşırı güzel olur. Rahatlarım, bir nefes alırım. Şu cringe insanlardan gider yani. Ve arkadaşlar takipçim daha hızlı artar. Neden diyecekseniz arkadaşlar, YouTube'da hiç kimse abone olmayı bilmiyor. Oturup da abone olmayı bilmiyorlar. Ama bilmiyorlar ki ben o videolar için saatlerimi harcıyorum arkadaşlar cidden. Siz de oradan oturduğunuz yerden bir like atıp bir kanala abone olamıyorsunuz. Bir videoyu 700 kişi izliyor. 700 kişi de like atamıyor. Hani lan nerede bizim gücümüz? Nerede bizim gücümüz? Bizim gücümüz nerede? Bizim gücümüz nerede arkadaşlar? Bilmiyorum ama galiba gideceğim. Galiba. Emin değilim ama gideceğim galiba. Ya arkadaşlar ya. Cidden. Bakın. Şu başlasam aşırı pis rahatlarım. Bir sürü takipçim olur. 13.000 takipçim falan olur. Yani ben orada 3 videoyla 700 takipçi olmuştum. Düşünün yani. Yani ben TikTok'a başlasam bir sürü 13.000 takipçim falan olur. Burada baksan baksan hiçbir şeyim olamıyor ya. Gelin arkadaşlar, buna gelin. Ananas. Gelemez mi yani?
Böyle yani. Diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.